Merhabalar. Ee, Bugün bu videomuzda simple past tense'ten bahsedeceğiz. Ee, simple past tense yani anlamı geçmiş zaman. Ee, biz daha önce ne demiştim ben? Biz bütün zamanları e, bir isim cümlesi, iki fiil cümlesi olarak ayırt edeceğiz demiştim. İsim cümlesinde genelde durumlardan bahsederken ve eylem olmayan cümlelerden bahsederken kullanıyoruz. Fiil cümlesinde ise buradaki tanıma baktığımızda geçmiş zamandaki eylemlerden bahsederken kullanıyoruz. Bu videomuzda sadece olumlu cümle ve olumsuz cümle yapısından bahsedeceğim. Daha sonrasında bir sonraki videomuzdaki konu ise geçmiş zamanda fiil cümlesi için soru cümleleri olacak. Başlamadan önce her zamanki gibi önce bir yardımcı fiilimizi verelim. Yardımcı fiilimiz ne geçmiş zamanda eylem cümlesinde ya da fiil cümlesinde? Did, olumsuz halde ne olacak? Tabii ki didn't ya da did not şeklinde olacak. Biz genel anlamı itibariyle did'imizi ve didn't'ımızı nerede kullanacağız çoğunlukla? Bir, e, did yardımcı fiili fiili cümlemizi olumsuz yapmaya yardım eder. İki, did yardımcı fiili cümlemizi soru cümlesi yapmaya yardım eder. O zaman olumsuz ve soru cümlelerini oluştururken did ya da didn't yardımcı fiillerimizden yardım almış olacağız. Ama olumlu cümlede kesinlikle did ve didn't şu anlık kullanmıyoruz. Daha sonrasında kullanılan bir yer var. Onu bütün konuyu bitirdikten sonra ifade edebilirim. Ama şimdi kafamızın karışmaması için olumlu cümlede kesinlikle did, didn't kullanmıyoruz. Ee, sadece normal yapımızı uyguluyoruz. Şimdi bakalım olumlu cümlede yani positive sentence'da geçmiş zamanın eylem cümlesi nasıl oluyormuş? Hemen önce bir yapımızı yazalım. Her zamanki gibi başına cümlenin öznesi gelecek. Daha sonra ardından fiilimizi koyacağız. Ama fiilimizin kaçıncı hali gelecek? İkinci hali. Buna şu şekilde yazabiliriz. Fiilin ikinci hali. Birazdan ne demek olduğunu söyleyeceğim. Ardından da nelerimiz gelecek? Object'imiz yani nesnemiz ve cümlenin geri kalan ifadelerini kullanabiliriz. Sadece ben object deyip bitiriyorum burayı. Ee, ama biz burada zaman ifadelerini, yer ifadelerini ya da cümlenin herhangi bir farklı bir ögesi varsa fiilimizden sonra bunları cümleye yerleştirebiliriz. Şimdi bakalım e, fiilin ikinci hali ne demek oluyormuş? Bizim fiilin ikinci halini oluştururken regular ve irregular fiillerimiz var. Bunlar neler oluyor? Regular fiil dediğimiz zaman düzenli fiillerimiz. Irregular fiiller dediğimiz zaman da düzensiz fiillerimiz. Genel anlamı itibariyle düzenli dediğimiz fiillerde çoğunlukla sonuna ed ekleme şeklinde oluyor. Mesela bazı özel kurallarımız var ama bu videolarımda onlardan bahsetmiyorum. Sadece e, basit bir şekilde hangilerinde ed getirmemiz gerekiyor. Irregular yani düzensiz olanlarda ne şekilde oluyor onları gösterip yapıyı gösterip geçmeye çalışıyorum. Şimdi bakalım play'de mesela played. Sonuna ed eklediğimiz zaman ne olmuş olur? Play kelimesinin ikinci halini kullanmış olurum. Play ne demekti? Oynamak. Bu bizim verb one'ımız yani fiilimizin birinci hali. Bu bizim verb two'muz yani bu fiilimizin ikinci hali. Bu ne olmuş oluyor? Regular. Regular verb yani düzenli fiil. Bir tane daha örnek vereyim. Şimdi bir kelime düşünelim. Like. Like bizim ne? Verb birimiz oluyor. Peki like'ı nasıl biz e, ikinci haline geçirebiliriz ya da like'ı nasıl ikinci haline dönüştürebiliriz? Sonunda zaten e olduğu için bir daha eklememize gerek kalmaz. Direkt liked yazarız. Verb two. Bu şekilde bir oluşturma yapımız var. Ee, bir tanesini daha göstereyim. Mesela study kelimesi. Bu nedir? Verb bir'dir. Şimdi burada özel bir kuralımız var. Eğer bizim fiilimiz y ile bitiyorsa ve y'den önce gelen harf de sessiz bir harfse y düşer. Ne gelir? I E D gelir. Yani Türkçe tabirle I E D getireceğiz. O zaman bizim study fiilimiz nasıl olacak? Study it. Studied. Verb two. Bu şekilde e, vermiş olduğum ve vermediğim de belki kurallar vardır. E, regular fiillerimizi biz genel itibariyle bu şekilde sonuna ed, d ya da y'yi düşürüp e, I E D şeklinde ikinci haline çevirebiliriz. Tabi burada dediğim gibi bunun üzerine kurallar ekleyebiliriz. Başka kurallar da karşımıza çıkabilir. Sadece bu kurallara sabit değil ama ben mümkün mertebe yeni öğrendiğimiz için bu zamanı basit bir şekilde verip geçmeye çalışıyorum. Şimdi irregular fiillerimiz nasıl olacak? Irregular verb yani düzensiz fiil. Direkt fiilimizi değiştiriyoruz. Yani sanki yeni bir fiil öğreniyormuş gibi kullanıyoruz. Mesela go fiili ne demek? Gitmek demek ve verb bir. Yani fiilimizin birinci hali. Go'nun ikinci hali nasıl olur? Went. Yani verb two'muz olmuş olur. Mesela make fiili ne anlama geliyor? Yapmak fiilimiz.
Verb bir. Nasıl verb ikiye çeviririz bunu? Made dediğimiz zaman verb iki olur. Bunun gibi buraya biz birçok örnekler verebiliriz. Mesela do fiilimiz var. Eğer do'yu biz yardımcı fiil değil de gerçekten yapmak olan fiil olarak kullanırsak ikinci hali ne olur? Did olur. Ama biz bu did'imizi özellikle belirtmek istiyorum. Yardımcı fiil olan did değil. Bu yapmak fiili olan did. Onunla lütfen yardımcı fiil olan did'le karıştırmayalım. Yoksa e, ya biz burada did'i kullandık, yardımcı fiil var ama fiilimiz nerede gibi kafamız karışabilir. E, buradaki did'imiz fiil olan did. Yani do'nun ikinci hali olan did. O zaman burada gördüğümüz gibi bazı fiillerimizin direkt değiştiriyoruz. İkinci hali olarak yeniden ezberliyoruz. Farklı bir aslında kelime kullanıyoruz. Ve bu şekilde de düzensiz fiillerimiz oluşmuş oluyor. Ama düzenli fiillerimize baktığımızda dediğimiz gibi genel kural itibariyle ed'miz geliyor ya da d'miz geliyor ya da y varsa ve önceki harf sessizse y'miz düşüyor. Ne oluyor? İ Y D gelmiş oluyor. Bu şekilde biz fiilimizi ikinci haline çevirmeyi öğrenmiş oluyoruz ve bu şekilde kullanabiliyoruz cümle içerisinde. Şimdi burada bir tane soru aklımıza gelebilir. Diyebiliriz ki ya irregular verb'lerde bu şekilde kullanılıyor. Regular verb'lerde bu şekilde kullanılıyor ama biz nasıl ayırt edeceğiz? Karşımıza bir fiil çıktığında regular ya da irregular olduğunu nasıl karar vereceğiz? Bu da kullandıkça öğrenilecek bir şey. Çünkü irregular verb'leri bilmemiz ve ezberlememiz gerekiyor ki irregular olmayan bütün fiiller düzenlidir diye düşüneceğiz. Yani bunun herhangi bir mantığı yok. Mesela go fiili, ya go fiili şundan dolayı went oluyor gibi bir ifade yok. Yani kural bu şekilde oluşturulmuş. Bir listesi var bunun. Belki listesini de hani diğer videolarda paylaşabilirim. Özellikle sadece fiilin birinci, ikinci, üçüncü halleri diye bir liste paylaşabilirim böyle. Genel bir liste. Onun haricinde kullandığımız fiiller çoğunlukla ne olacak? Düzenli fiil diye kabul edip sadece ed ekleyip geçeceğiz. Şimdi hemen öznelerimizde yapısına bakalım. Öznemiz geldi. I. Bütün öznelerimiz de aynı olacak. I played basketball yesterday. Ne diyoruz? Dün, direkt çeviri yapayım. Ben dün basketbol oynadım diye söyledim. Hemen diğer öznelerimize bakalım. Nelerimiz vardı? You vardı. He, she, it'imiz vardı. We, you ve they'imiz vardı. Hepsinde aynı olacağı için direkt buradan kopyala yapıştır yapıp otomatikman buraya alıp koyabilirim. Çünkü bütün öznelerimizde nasıl olacak? Özne, olumlu cümlede fiilimizin ikinci hali, nesne ya da zaman ifadeleri, yer ifadeleri. Dikkat ederseniz burada zaman ifadesi gelmiş, dün kelimesi. Bu şekilde cümlemizi oluşturmuş olduk. Burada anlamlarını tekrar yazmıyorum ama özneye göre değiştireceğiz. Mesela burada ben oldu I olduğu için. Burada sen, sen dün basketbol oynadın. O dün basketbol oynadı. Tekrar o dün basketbol oynadı. Tekrar o dün basketbol oynadı. Biz dün basketbol oynadık. Siz dün basketbol oynadınız ve onlar dün basketbol oynadılar. Burada hemen iki tane E, bu zamirlere karşılık gelen e, asıl gerçek isimler olan, yani özel isim olan öznelerimizde örnek göstermek istiyorum. Ya da cins isim olan ama direkt o kelimenin karşılığı olan kavramlarla e, anlatılmış. Hemen yazalım bir tane. Ne demek istiyorum? Ali and I. Mesela Ali and I dediğim zaman ne olmuş oluyor? Ali ve ben. Demek ki öznemiz bizim biz oluyor. Eğer özne zamiri olarak, yani subject pronoun olarak düşünürsek we'ye denk geliyor. O zaman we'de bizim kuralımız played, yani fiilin ikinci hali şeklindeyse burada da we'de olan kuralın aynısını uygulayacağız. Ve diyeceğiz ki Ali and I played basketball yesterday. Mesela öznemi değiştireyim. Öznem Ayşe olsun. Sadece Ayşe. Ayşe hangi zamire girer? She. She de played olmuş. O zaman bunda da tekrar played şeklinde olacak. Değişmeyecek. Peki ben bunun olumsuz cümlesini nasıl oluşturacağım? Yine subject'im gelecek. Öznem. Şimdi benim yardımcı fiilim neydi? Did'ti. Bir kere did'i kesin kullanacağım. Hepsinde aynı. Ve ardından not ekleyeceğim. Bu sefer fiilim eski haline dönmüş olacak. Yani fiilin birinci hali. Eğer ben buraya didn't koyarsam direkt fiilin birinci halini kullan kullanıyorum. Hiçbir değişiklik yapmıyorum. Cümle de bu şekilde oluşmuş oluyor. Dikkat edersek verb one fiilin birinci hali. Neden? Çünkü zaten didn't'ı kullandım. Hangi öznelerimizde hangisi olduğunu yazdığımız zaman nasıl olacak? Tabii ki hepsinde de aynı olacak. I did not play olacak bu sefer. Basketball yesterday. Sadece bunun anlamını yazayım. Ben dün basketbol oynamadım. Direkt diğer özneler, öznelerimde nasıl olacak? He, she, it, we, you ve they şeklinde aynı şekil. Ne demiştik? Geçmiş zamanda özneye göre bizim cümlemizin yapısı değişmez. Sadece did ve didn't var mı? Eğer yoksa olumlu cümledir o zaten o cümle. Eğer didn't kullanmıyorsak ya da başka bir yapı kullanmıyorsak o zaman fiilimiz ikinci haline dönüşür dedik. E, olumsuz cümlede ise hepsinde didn't getiriyoruz ve fiilimiz eski haline dönmüş oluyor. Kesinlikle bir değişiklik yapmıyoruz. Hemen burada bir şey daha göstermek istiyorum. Çünkü kafamızı gerçekten karıştıracak noktalar olabilir. Mesela bunlardan bir tanesi, dikkat edin, hepsinde yesterday kullandım. Dün dedim. Peki ben buraya dün yazmak zorunda mıyım? Hayır. Yani önemli olan cümlenin geçmişte yapılmış bir eylemi içermesi. Hemen örnek verelim. Hem bu arada da zamirlere karşılık gelen diğer örneklerimden yazmış olayım. Mesela Ahmet and you. Ahmet ve sen siz olursunuz. Size gelen yapıda aynı şekilde didn't. Hem de bu şekilde de yazabilirim. Kısaltılmış şekilde did, didn't, did not aynı aynısı olmuş oluyor. Play basketball. Mesela bunda yesterday'i koymayayım. Ne olmuş olur? Ahmet ve sen dün basketbol Oynadınız. Çünkü siz olduğu için Ahmet ve sen dün basketbol oynadınız şeklinde cümlemi oluşturmuş oldum. Yani pardon, dünü kullanmadık. O yüzden dünü buraya eklemiyoruz. Direkt ne olmuş olacak? Ahmet ve sen basketbol oynadınız. Geçmiş zamanda bir cümle. Yani dün ifadesini vermek zorunda değiliz. Vermemize gerek yok. Ama eğer kullanmak istiyorsak kelime olarak cümleye eklediğimiz için kullanabiliriz. Hemen geriye dönüp hızlıca tekrar baktığımızda geçmiş zaman geçmişte yaptığımız eylemlerden bahsederken kullanılan zamandır. Ee, geçmiş zamanın fiil cümlesini gördük. Did ve didn't bizim yardımcı fiillerimiz. Did ne dedik? Cümleyi olumsuz yaparken ve soru cümlesi yaparken bize yardım eder. Olumlu cümlede öznemiz, fiilin ikinci hali ve nesnemiz geldi. Regular ve irregular şeklinde karşımıza fiilin ikinci hallerini oluşturma şekilleri geldi. Regular'da direkt ed'mizi ekledik. Eğer sonu e ile bitiyorsa sadece d'mizi ekledik. Y bitiyorsa ve öncesinde sessiz bir harf varsa y'miz düştü, I E D'yi ekledik. Irregular verb'lerde ise yeni bir kelime üretiyoruz demiştik. Bunlar özel kelimelerdir ve bunların listesi var. O yüzden biz bunları ezberliyoruz. Karşımıza çıktıkça eğer bir fiil irregular değilse regular'dır şeklinde yorum yapıp ed'mizi ekleme kurallarından birini uygulayıp direkt geçiyoruz. Baktığımız zaman cümlelerinde zaten yapısını söylemiştik, kullanılışını söylemiştik. Bu şekilde olumsuz cümlede didn't geliyor demiştik. Ve fiil eski haline dönüyor. Bakın burası çok önemli. Fiilin artık ikinci hali kullanılmıyor. Neden? Çünkü didn't eklediğimiz için. Ve burada karıştırmamamız gereken bir kuraldan daha bahsetmiştik. Hepsinde dün ifadesi kullandık ama istersek kullanmayabiliriz demiştik. O cümlede dün kelimesi geçtiği için kullanıyoruz. Yani eğer biz dün ifadesini kullanmazsak yine simple past yani geçmiş zamanda bir cümle oluşturabiliriz. Bu videomuzda buraya kadar anlatmış olalım. Bir sonraki videomuzda yine geçmiş zamandan bahsetmiş olacağız. Ee, geçmiş zamanın soru cümleleri. Bir sonraki konumuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.